Bakın ciğerimiz yanıyor şu anda, değil mi? Marmaris'te yangın var. Ve şu anda yüzlerce hektar alan yanmış durumda. Tarım Bakanı, Orman Bakanı çaresiz. Gece tweet atıyor. Sabah diyor müdahale edebileceğiz diyor bu yangına. Gece boyunca Marmaris yandı, ciğerlerimiz yandı. Orman Bakanı müdahale edemedi. Biz ana bütçede ne dedik? Bu bütçede yangın söndürme uçağı yok dedik. Ve gece çalışabilen yangın söndürme uçaklarının alınmasını önerdik. Ama bütçeye koymadılar. Değerli arkadaşlar, şu anda ek bütçede de yangın söndürme uçağı yok. Değerli yurttaşlarım, değerli Marmarisler, bu bütçede yangın söndürme uçağı yok. Gece çalışabilen yangın söndürme uçakları yok. Ya bir ülkenin önceliği ne olur? Önce ciğerleri olur, değil mi? Ormanları olur. Bir bütçede önce neyi koyarsınız? Bu yangınları söndürebilecek uçakların bütçesini koyarsınız. Ama bu bütçede maalesef yangın söndürme uçakları yok ve ben Say-, Sayın Orman Bakanı Vahit Kirişçi'yi istifaya davet ediyorum.